Sen bir de yalan, gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Zalim oyun bozan sen de bu büyülü yalan, gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Günaydınlar. Ben yeni uyandım. Hemen yüzüme su çarpıp geldim. Halimden de anlaşılır. Ben burada her anımı paylaştığım için hiç sıkıntı değil benim için. Bugün işe gideceğim birazdan. İşe giderken hem size Meryem'i anlatmak istiyorum. Yani kendimi kendim anlatacağım. Ne kadar doğru olur bilmiyorum ama hem de makyaj yapayım dedim. Videoyu çekeyim dedim. Yani ben bir iş yaparken bir işi daha yapmış olacağım bu gidişle. Çünkü hiçbir şekilde zamanım yok. Öncelikle diyeceksiniz ki bu kız ne saçmalıyor, hani nasıl diyeyim, kendini niye kendi anlatıyor. Burada herkes özgür. Ben kimin abone olduğunu bile bilmiyorum bu arada. Kimin beğendiğini bile bilmiyorum. Çünkü sizler kapatıyorsunuz. Sizler kadar ben de burada özgür takılıyorum. O yüzden özgür bir şekilde yine takılacağım. Sadece yorum yapınca isminiz çıkıyor bu arada. Siz de özgür bir şekilde takılabilirsiniz. İnsanın kendini anlatması ne kadar doğru olur bilmiyorum tabii ki. Doğaçlama yapacağım işte bir şeyler her zamanki gibi. Özgürlük demişken özgürlükten Meryem'i direkt tanıtabilirim. Meryem aşırı şekilde özgürlük sever. Evde otururken bile adam özgür olmak ister. Ya da dünyanın her yerini gezmek istiyorum. Kültür olarak da aynı şekilde. Ay markalar gözükürse yandım ben. Dur, ay, video yazarım dur. Neyse devam edelim. Ben kesmeyeceğim buraları ya. Ben biliyorsunuz çok kesmasyon yapmıyorum. Özgürlükten bahsediyordum. Ben özgürlüğü seven bir insanım. Dünyada da bütün kültürleri tanımak istiyorum. Allah yaratmış her şeyi. Doğal güzellikler olsun, şeyler olsun, kültürler olsun. Hepsini görmek istiyorum. Umarım ki görürüm. Ay size bakmıyorum ama kusura bakmayın. Ben aynaya bakıyorum. Karşımda benim aynam var. Güneş kremi sürün. Bu bir uyarıdır, spottur. Oğlan kız fark etmezsiniz. Güneş kreminizi sürün. Şimdi öncelikle Meryem her şey için şükranlarını sunuyor. Teşekkür ediyor hayata, iyi veya kötü. Her anları için, her olacak anları için şükrediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum her halime. Her şeyden önce sağlıklıyım. Daha ne olabilir hayatta? Bunun için de teşekkürlerimi sunuyorum. Öz sevgim ve öz saygım her şeyden önce gelecek. Bütün olaylarda, bütün kararlarda bu ikisini önde tutacak Meryem.
Meryem sınır seviyor ya. Belli bir sınırı var. Kendisiyle bile sınırı var Meryem'in ama Meryem sınır seviyor. Bence sınır da olması gerekiyor herkesle. Ben kendimle de gayet samimi bir insanımdır ya da dışarıyla da gayet samimi bir insanımdır. Sevgimi de çok fazla gösteririm. Siz söyleyin yani o kadar derinden öperim ki koklayarak falan öperim ama bunlara rağmen bir herkesin sınırı olduğuna inanıyorum. Sınır olması gerektiğini düşünüyor Meryem. Kendi halinde biriyim, kendimleyim. Başkalarına karışan bir yapım yoktur. Kendi halimde takılırım. Kendimi seviyorum halen. Halen kendimi sevmeyi de öğreniyorum. Kendi kusurlarımı kabul ediyorum her halimle kendimi. Kendime okeyim. Meryem'in en büyük hayali şu dünya hayatının çok geçici olduğunu düşünüyorum. Bir oyundan, bir şeyden, yalandan ibaret diyorlar. Oyun, ben oyun diyorum, yalan diyen de var. Ben geçici olduğunu düşünüyorum yani. Sınav olduğunu da düşünüyorum keza. O yüzden bu hayatta Meryem iyi bir insan olmak istiyor. Diyeceksiniz hani ne olursa olsun gerçekten iyi bir insan olmak istiyorum. Herkese karşı, kendime karşı da keza aynı şekilde. Olumsuz değil, gerçekçi bir insanım. Hatta olumlu yaklaşmaya çalışırım ben herkese. Hiç tanımadığım biri olsun benim. Hiç tanışmayalım. Tanımadığınız birine yüz vermeniz ne kadar doğru olur? Hiç doğru olmaz. Ben gider yüz veririm o kişiye. 100 üzerinden puanlarım. Aslında tanımadığınız kişilere sıfır vermeniz gerekiyor. İnsanlara, kendi tanıdığım insanlara da keza, tanımadığım insanlara da hep olumlu yaklaşırım. Benim de puanları her zaman 100'dür. Hareketleri durumlarına göre bu değişir. 100'den fazla puan olur mu? Tabii ki olabilir. Yani bu benim matematiğim, normal matematiği ilgilendirmez keza yani. Ondan sonra ay kız iki işi bir anda yapabiliyor muyum acaba? Şimdi NYX süreceğiz, durun. Meryem mesleğini meslek olarak da şu an psikolog olacağım çok yüksek ihtimalle ama ben oyuncu da olmak istiyorum, şarkıcı da olmak istiyorum. Düşünsenize bir tane şarkı yapıyorsunuz. Asırlar boyunca dinleniyor. Biz eski modern şarkıları dinliyoruz, Türk şarkıları dinliyoruz. Yani o şarkı silinmiyor. Dünyaya bir iz bırakmak isterim ama maalesef ki sesimden yeteneğim yok. Ama ne? Bu hayal yani illa şey değil. Belki işimde ilerlerim. İşimi çok severek yapabileceğimi düşünüyorum. İşimde başarılı olabileceğimi düşünüyorum. Ondan sonra Meryem rutinleri seviyor ya. Sakinlik, dinginlik çok seviyor. Sadelikten hoşlanır. Sadeliğin gayet şıklık olduğunu düşünüyor Meryem. Yani mesela ben evlendiğim zaman bile hiç beş taş tek taş istemem ya. Bana ince bir alyans alsa kocam yeter yani. Hiç öyle niyetlerde değilim. Yani bu o kadar önemli bir şeyi bile sadeliğin gayet şıklık olduğunu düşünüyor çünkü Meryem. Şu an fondötenimi yedireyim de.
Ondan sonra ne diyebiliriz? Basit şeylerden keyif alıyor ya Meryem. Çiçek sever. Her kız çiçek sever diyebilirsiniz. Abime buradan teşekkür etmek istiyorum. Anneler günü olsun, Kadınlar günü olsun. Her zaman bize almıştır. Yani onun belki etkisiyle daha çok da sevmiş olabilirim. Çünkü her günde bir çiçek geliyordu. Onun dışında doğayı seviyorum gerçekten ve bir bakıldığı zaman, dikkatinizi verdiğiniz zaman doğada şahane bir güzellik var ya. O kadar ayrıntılı, o kadar güzel ki her şey. Ay bembeyaz gözüküyor kız yüzüm öyle değil gerçekte. Şimdi allık süreyim size. Doğayı sevdiğimi söyledim. Doğanın şahane bir ayrıntıları olduğunu söylüyorum. Deniz seviyorum en basiti ya. Denizli şehirde yaşamak istiyorum. Deniz de seviyorum. Yani bir sahil kenarında otursak ben gayet denizin karşısında güzel bir muhabbet. Hayatın bu kadar olduğunu düşünüyorum. Hayattan çok bir şey beklemememiz gerektiğini. Bilmiyorum. Zaten dediğim gibi sınav yeri olduğunu düşünüyorum buranın. O kadar ciddi bir hayat olamaz çünkü. Onun dışında Allah'a inanıyorum tabii ki. Her zaman benimle, her zaman kalbimde olduğuna inanıyorum. Meryem olduğu gibi ya, sizle ilk uyandığı, yüzüne su serptiği anı bile paylaşacak bir insan. Olduğu gibiyim ben. Doğallık seviyorum. Doğallıktan yanayım. Ondan sonra bugün maskara da yapayım. Bazen maskara yapasım geliyor, bazen gelmiyor. Ondan sonra ne diyebilirim? Maskarayı da dikkatli sürmem lazım. Eski nostalji şeyleri seviyor Meryem. Sever gerçekten. Ben zaten bu devrin insanı olduğunu düşünmüyorum Meryem'in. Ya 1900'lerde, hadi 1800'lerde doğayım anasını satayım ya. Daha mesut olurdu Meryem. Ama tabii ki benim için en doğru, en uygun zaman bu zamandır. Onun dışında ne diyebilirim? Çok da kafa ütülemeyeyim sizlerin kafalarını. Çok konuşur. Hiç susmaz Meryem. Bir çenesi vardır bayağı. Yani konuşkan bir yapısı da vardır Meryemciğimin. Bu bazen iyi, bazen kötü oluyor. Tabii ki olumsuz, kendimin sevmediği taraflarım da var Meryem'in açıklarken. Herkes öyle. Kusurlarımızla varız. Yaşadıklarımızla varız bence. Ay kız, maskaram oldu mu? İnşallah olmuştur. Oldu değil mi? Oradan da gözükebilir. Ondan sonra rujum nerede? Arkadaşlar benim rujum diğer çantamdaymış. Hemen alıp geliyorum. Rujumu aldım geldim bu arada. Ve hayatta bence herkesin bir amacı gayesi olması lazım. Yani boşuna yaşamak ne kadar doğru olabilir? İlber Ortaylı bile diyor. Boya yapıyorsan bile boyanı en güzel şekilde yap diyor. Ne iş yapıyorsak bence en güzel şekilde yapmak istiyor Meryem. En basit işi bile.
En güzel şekilde yapmamız gerektiğine inanıyorum. Severek yapmamız gerektiğini, insanlara faydalı olmamız gerekiyor. Bu rengi seviyorum. Biraz koyumsu gibi ama ne bileyim hoşuma gidiyor. Kadar çok da uzun tutmak ve sizi sıkmak istemiyorum. Benim videolarım gayet kısa da tutmaya çalışıyorum. Konu hakkında videolar da çekiyorum. Tabii ki o dakikalar içinde onlar sınırlı değil ama hani azıcık da olsa kendimden bir bukle vermek istiyorum. Keza burada da öyle. Meryem'i kendimi kendim tanıtmaya çalıştım. Biraz özellikleriyle. Tabii ki her şeyimi vermedim. Biraz da özel olması gerekiyor. Gizem de severim bu arada. Azıcık her şeyi de videolarda anlatmıyorum. Videoların da uzun olmasını da istemiyorum aynı şekilde. Keza da biraz da özel kalmasını da istiyorum. Onun dışında daha saçımı yapacağım ama saçımı da yüksek ihtimal bugün açarım ya. Hemen bir tane krem var. Onu sürüp biraz fazla dalgalı ya. Onu sürdükten sonra çok yüksek ihtimal açarım. Hafif makyaj yapmaya da çalışırım. Eskiden daha dolgulu yapıyordum ama şu an hafif yapıyorum. Yani ruju patlattım biraz sadece. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sevgilerimle hoş kalmanızı istiyorum. Hoşça kalın.